Söylesenize, Bay Raghav'ın onayını mı bekliyorsunuz ha?
Senin ölmeni izlememi mi istiyorsun?
Evet. Lütfen bu konuda bana yardım et.
Düğünden mi kaçıyorsun? Hadi kaçabilirsin kuş ya, hadi.
Artık.
Hey!
Bize yardım edin. Lütfen.
Ve şimdi sırada en sevdiğiniz dövüşçü Charlie geliyor ve alkış.
Sen bu ailenin başına gelmiş en büyük musibetsin.
Düşman Başına yeni bölümüyle bu akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.